Assalamu alaikum Eziz ve rahmetullah ve barakatuhu. Aziz vatandaşlar, milletteşler, dosyalar ve Müslümanlar. Bugün Cuma günü girdik geldi. Cuma günü mübarek olsun. Cuma namazında okulacak ibadetler, edilecek dualar, kılınacak namazları Allah kabul etsin. Hem de bu zalıma, kapıra karşı görüşen ağalarımıza, ecekelerimize, mert halkımıza Allah güç kuvvet versin. Allah bizlere birleştirsin. Zalimleri, kapırları, hasatan şu diktatörü, özünün kılcı velen öz boyunna olsun, özünün itlerini özünə düşman etsin, öz hilesini öz başına çevirsin, bize hem nusrat versin. Allahumma amin. Millettaşlar, vatandaşlar, dosyalar, Turkmenistan'ın içinden o havarlar gelip dur. Halk ayaklanıp dur, halk götürülecek boltu Bazı yerlerde halk götürülecek oldu. Xalq qorxanağını. Xalqın bir niyyəti var zalımı yoyatma. Xassatan da içərdən halal süd emən polisiya olsun, halal süd emən vayenlər olsun, həttəki hakimiyyətdə ön qurban qulunun xidmətinə yağışlıq olan xidmət edənlər ham xalq tərəfə keçibdu asayış. Və qovə değəndirci yağdaylar, və cümə günnə bizə xas olan eşitməyi qulağımıza yaqin də olan xəbərlər. O üçün o ağalarımıza da Qurban oğluyunun xidmətinə bilik bilmən xidmət edə məzələr hal tarafa keçsin. Həm mə azaşib bilə, həm də yanlışlıq edə bilə. Bu yanlış məni Allah hözrə və cəllə. Biz həmişə Allaha tövəb edib günalarımızı mağfirət sorub gedin xalqız, millətiz. O üçün haq tarafa keçin. Vayenli olsun, vayenli olmasın, politiya olsun, kemba olsun, memba olsun. Hemeniz hak tarafa geçin. Muhalifat tarafa da geçmeyin. Diktatör tarafa da geçmeyin. Halk tarafa geçin. Şu da ağalarımıza açacak Hemen şu geçen ağalarımıza şu ön kurban olayın hizmetini edip son bu tarafa geçerlere sen onu ittin ha, sen onu satkındın ha, sen nalaca da Maşallah, keçən ağalarımızın, şöhrət qurban quluunun safının nə doğruluğunu bilib biz tarafa keçərlərə, Aidəski xoş gəldiniz. Sizin malınız, canınız, avrayınız inşallah amanda olar. Bizləm bir olun, inşallah qiyamatta yüzünüz yağtı olar. O dünyaya gedənlər, atavamızın yanına gedənlər ham Allahın yanına varanlarda hormatlı, izzətli Cənnətül Firdawslar var inşallah tibayəds. xalq birlashib harakat etibdiur bu zot yoni birdaam оппозиция болсын muxalifat оппозиция bo'lsin yo bo'lmasada oppozitsiya dalizdeganlar ham liderlar bo'lsin біраз biri bilan тұр. Бұл енді бір endi жағдай. qi дақылар ойынмасына себепші болан ағаларымыз, біраз Bir, bir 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 ters gidip dur. Birleşi Yani onlar birleşmese birleşmesin. Biz birleşiyiz. Biz biriz zaten. Çünkü biz bir olmasak olur birleşen birlenen, halk birleşmese peydası yok. Yani olur birleşmese de halk birleşse biz pelikana niyetiz. Biz arzumuza, niyetimize atavamızın arzu etkiden büyük devletini kurabiliyiz. Yani olur hemen Олар ham birlashsin деп aytdigizki og'alarimiz ағаларымыз, joningiz sog' bo'lsin болсын, сіздер o'yotdingiz sizlar сіздер kelin xizmat etdingizlar allohdan qaytsin yana o'z adovatlaringizni o'z problemalaringizni internetda chiqib aytmang o'zingiz өзіңіз o'zingiz cho'zing xalqning ishina qo'shmang chunki biz xalq, biz aktivistlər biz patriotlar doğrusu imaq çərirəmiz problem. Bizim vətəndaş ay qardaşlarımız imaq çərirəmiz problem oldu, qiymət oldu. Yönübi geplen liderlər olsun, oppozisiya, müxalifat olsun. Bu Kanada daxil, Amerika daxil, Avropa daxil və e başqa yerdəkilər, buların özünün özü görüb yuran adamlar bula. Körəyəm bar məmlikimmi, yataqcı ayaqım var. Yəni sadə xalqın imacıdır o problem, yatmağa yeri problem, yaşayaq qalması problem oldu. Çünki ağalarımız, əcəklərimiz də deyəsək özünüzün şəxsi problemlərinizi xalqın problemlərinə qarışdırmayın. Birləşin, birləşə bilməsanız düşmən olmayın. Düşmənmolsanızam ortaq ayıb çıxmayın.

Fatفشلو وتذهب ريحكم واسبرو إن الله مع الصابرين. Sallaullahu Alayhi. Allah Azza Ve Jaladiki. Vatay Allah ve Rasuluhu. Allah'ı ve onun ilsinet itaat buyun malan ya. Alhamdulillah. Biz Türkmen niyeme gazi? Müslüman Türkmen mi niyeme ama Müslüman mı olmasa Türkmen mi olur Çünkü şartı var da. Çünkü Türk iman demek, Müslüman Türk demek de. Bursa edecek ki, ben Türkmenim yani Müslüman değilim ise bir yalancı bir kezzap bey. Biz Allah'a ve O'nun ilçisine itaat ederiz. Boyun eğeceğiz. Allah'tan başka eğilmeyiz biz. Çünkü Allah'tan başka eğilsin, ona boğulacaksın. Çünkü Allah bizi yoktan, zat da, Onun için biz O'na itaat ederiz. Onu ilçisine namçı itaat edis boyun molis çünkü o bize Allah'a nâtib ibadet etmesini öğretti. O bize ne deyip yaşamamasını, ne deyip Rabbül Âlemin'den gelen kitabı okumasını, emalet etmesini öğretti onun için şu. Ana Allah ve Resulullah'a itaat edecek boyun molucuk deysen diktatörler isteme yok deysen Allah'a da mağ boyun moluyonuz de. Ben sizin hudayınız de. Firavunlara da aytdı. Ana Rabbükumul A'la dedi. Ben büyük Rabbinizsiniz diya hazırmaydı Türkmenistan'ı da Özbekistan'ı da qaral dünyada şu Allahadan may badə dediyiniz məng deyiniz edinizdik tu biz etməz şonun üçün ana yaxınla inşallah Türkmenistan'da o münglə adamlar azər görüb ötə münglə adamlar öldürüb kövərdi zalim kafir şəhidət kövərdi halı günəç içəri də oturan dindarlar var dindarlaram çıxıya dinsizlərəm çıxıya erkin hüquq dövləti bolə nisbətən yaxınla şonun üçün dindarlarına da edin ki, yoru vermezden onun gepini kulağı asın. Hareket edelim, bir hukuk devletini kuralım, bir kıska ömürde batlı yaşak geçelim. Ve la <laughs> tanaza'u de. Birbiriniz bilen çekişmeğen, tartışmağın, ağzala bulmağın diye Allah. Çünkü şu ağalarımızı da edecek olayınızı adım ki, birbiriniz bilen geleni yok zatla çekişmeğen. Çekişseniz, ağzala bulsanız, ona Allah hadi ki fethşelü diye yoksa huysaladüşüp ezilersiniz diye. Ona diyor mu? Şeritin ayıtı tu da. Ben kapılar bileciğim o için kapılar için gel ama taşıyıcı çomaz mes, çekiş meseleleri taşıyıcı biri biringülen thormızı destur veriyor, biri biringülen gripçi korktu veriyor. Bi anne diktatörlük yapıyor di balmuk korkular veriyor da. Fethşelü diye yoksa huysaladüşüp ezilersiniz. Sonra içinizde korku düşkalar, biri biringizin ayıbınızı gözlem. Ondan sonra ne oluyor? Ve tezhebe rihukum. Üç kuvvetiniz gider diye de. Elbette adam birbirine çekiş başlasan oldu, azala olsan oldu ne oluyor? Sonra içine huzura düşüp başlıyor. Bu satkın ne mi? Bu kem bada mı? Bu men, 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 men bada mi? El adam birbirinize inanmıyor. Anlamadıktan sonra ne oluyor? Güç kuvvetiniz gidiyor. Hazırın şu. Muhalifattaki liderler, yalmasa şu. Ağalarımız her birbirine çekiştiler. Güç kuvveti gitti ön aldı. Vaspiru de. Hemişe sabırlı olun, sabırlı olun ne? Sabır diye ne de yatı vermeli böyle? bir şey ağzına düş. Yok. Hareketini edin, elinden geldik, imkanetleri edin. Ilımını yettik, aklını yettik, yüreğini, kuvadını, mal mülkünü yettik işleri edin. Şundan gelen musibetlere sabır edin. Ondan sonra böyle şu. İnna Allah ma'as sabirin. Elbette çünkü Allah sabır ederler bilen sabır ideallar bilen birdir diye. İnşallah halkıma da şu aktivistlere de deyin ki gel tıra musibatlar köp oldu, aşırı ol kittu beyin. İçeri alttı, urttu, tayakla enetamıza en azar verdi, sabır ediyiz, hareket ediyiz, sabır ediyiz. İnşallah Allah Azze ve Celle biz bilen. Şunu ayıp edecektim inşallah. Cuma gününe açacağız adım şu diye. Hemen dışarıdaki ağalarımız, ecekelerimize, özün lidermen diyenlere, özünü barandan sonra hakimiyet düzeltip veriyen yerlere şu geplap internette ha, halkı oy attılar Allah razı olsun Kanada'da ağalarımız Amerika'daki, Avrupa'daki Türk ki ay Türkmen sana akım olsun ne de ki olsun olsun Rusya'da mı ne de de olsun şunla gördü olsun cinli olsun ağalarımız hareket edip aittılar sağ olun ama bize Elhamdülillah öz vatanın bir burçunuzu, milletin önündeki burçunu adayı edip ayıttınız. Halk sizi görüp, eşitip, akıllı siyasi bilim öz Maşallah. Önünü şu alan çemçeler yığınan avrayınızı çeleklap dökecek olduğunuzda siz. Şunun için imkan kadar birbiriniz bilen düşman bulman. Düşman bulman adam yeterli. diktatörler var, kapırlar var, doğru. Yani aktivistleri kıyım da düşünün. sade halka kıyım da. Sizlere doğru işlediğinizde, zahmet ettiğinizde, zamanında gittiğinizde hazır mağmur kumi mezarınız var. Rabbül Alemin bana çağınızın huzurunu görmekleri ne sev Alemin size yiyenekten musibatları soğab etsin. Allah'ım size veren zalimin azaplarını izine kaytarmakla Allah ne etsin? Bağırız, bir diyarımı adamların şu muhalifet dağıların avrayını, yoğun adınaşlarını öldürük görüyorum bu zalim. Elbette, elbette bunun harı, Aralı alınıyor sözsüz. Yani sonu son sonu iki haftada aşırı vol gitti bu meseleleriniz. Onun için imkan kadar oyunlar. Ha baransın görüveri ise vatan abanın sonra ana <laughs> illüstrasyon çekti tuğla. Uğul ya gaytım şunla. Hakikaten uğul ya İnşallah başka zahat ayet vereyim. Çünkü kim ким саткын болуптур убактында ким баатыр болуптур hoзiр крт саткындар кахраман болуп калды кахрамандар саткын болуп калды диндарлар террорист экстремист болуп калды дини саткан имансыз шаман molla молдо болуп калды имам болуп калды намыслы эжекелерибиз агаларыбыз түрмөдө чүрап өлкүттү намыссыздар хакимиятте оту азыр шон үчүн коюңлар шо бираз грубой гаплар болсон баша ичерден ам кабарлар келипти Tökməsan halka hərəkət etmək kerak. Lidələ müxalifat birləşsə, birləşməsin, birləşməsə tərsin birləşsin. Ə e, zülmə inşallah hə e, e, zülmə qarşı çıxılışmək kerak. Dinlər, maşallah, e, hərəkət edənlər birləşəlin. E, Vatan malmısa, dinim malonaq, dilim malonaq, namım malona, xırmatom, izzətam malonaq, məmlukum mal bolmando da hazır. Çünkü için hem halkımıza hem de millet ailesi ki bir bol olayın. böyle bölün yer ayırlanı ayı diye. Biri birimizin aşağına kırık yapıyorsak problem. Hemen burada da koyun. Ayıpsız dost yok bu dünyada. Ayıpsız do dost gözlüyorsan dostu alıp bu dünyada. Elbette satkın mı lan, kabağın mı lan, kırgıba, dost bulmayın elbette. Öyle. Birbirimize inanmasak bulan da bu küçük meselelerde. Şu da, halkım, barbuna biz hareket etmesek, bize hiç kim kumak etmiyor dışarıdan. Özümüzü, özümüzü hareket etmesek kim bize kumak etsin ki? Hemen o öz problem var. Hemen şu insan kaza etse, bugün cuma gününe Rabbil Alemin kabul etsin. Doğa edinler, doğa edinler. İnşallah vatanımız için, milletimiz için canımızı vereli, malımızı vereli. Hasatan dindarlar, Sizler hareket etmesen din sizler ne etsin? Hani Kudaya inanıyan, Allah'a inanıyan cennete girecek diye niyetleriniz nerede sizin? Korkup erti kovuyorlar, bir gün kovuyorlar deyip şu gün içeri ufak geldiler. Köp şu dindarların, şu yerde, gespiren, İstanbul'da gespiren din, dindarların en aktarısını vurup manlayan yardık. Türkmen hakimiyeti, başka hakimiyetlerim. Balaçakası ne? Ayağını zorlarlarım var. Hemen arlarınızı alıp berliyin inşallah. Cevap beriye bu be abizatını. Onun için hareket edelim. Türkmenistan içinden hem bu zalim korkak bu. Kurban gülü çelikçür korkak. Hiç kim inanmıyor bu. Kuday inanmıyor da bu. Korkak adam bu. Yani nakli inanma izinde bunların palkaları var iken, bunun cadoy kemperleri var iken, bunun dışarıda Rusya, Amerika, Kitay arkasında duruyor. Hiç kim durmuyor bunun arkasında. Hatta ki millet götürülse, iblis hem yanına durmuyor. Şodayım. İnşallah Teala Rabbil Alemin Cuma'nız mübarek olsun. Allah kabul etsin. Büyük vatanımızı kayıt almak için büyük milletimiz bilen yine bir bulmak için hareket edeyiz. Biz biriz. Biz bir bulmak mecburiyetindeyiz. Biz yakında inşallah vatanımızı zalimlerden, kabrlerden kayıt almalıyız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.